Evet sayın izleyiciler, şimdi bugünlerde biz tarlaya gideceğiz. Tarlada sebze ekiyoruz, bahçecilik yapıyoruz. Domates, patlıcan, biber yetiştiriyoruz. Ve bunları yetiştirdiğimizde tabii hepsini birden tüketemediğimizden konservesini yapıyoruz. Şu gördüğünüz kavanozların hepsi doluydu konserveyle. Bunlar eve geldi, boşaldı. Şimdi tekrar tarlaya gidecek. Şimdi bunları tarlaya götürmek arabaya koyunca bir sorun. Nasıl bir sorun oluyor? Bunları neye koyalım? Yani tek tek kağıda sarmak lazım ya da özel bir şekilde ambalaj yapmak lazım. Birbirine çarpınca tangur tungur yapıyor. Şimdi ben bu iş için yeni bir yöntem deneyeceğim. Bunları aklıma streçle sarmak geldi. Şimdi bu uygulamayı bir yapalım bakalım faydalı olacak mı? Yani bir şekilde bir ambalaj yapmamız lazım. Ya da değilse aralarına tek tek karton, koli vesaire, o da bir ayrı bir bayağı bir uğraşmak gerekiyor. En pratik tarzda bu işi halletmeye çalışacağız. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi kavanozlar değişik boylarda. Şimdi ben bunları biraz grupladım. Birbirine benzer kavanozları yan yana getirdim. Şimdi o benzer kavanozları beraber sarıp o şekilde bir paket yapmaya çalışacağım. Bakalım faydalı olacak mı? Haliyle bu kavanozlar birbirine çarpınca sadece tıngırdamıyor. Kırılma ihtimalleri de var. E bunu da ortadan kaldırmamız gerekiyor. Uygulamamız netice verirse bunu sıkıntıları ortadan gidermiş olacağız. Evet, bu maksatla gördüğünüz bu streç filmi kullanacağım. Bu normalde bizim mutfaklarda kullanılan, o maksatla satılan bir streç film. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Evet, bir uygulamaya başladık. Şöyle sıkışık olması lazım.
Evet, gördüğünüz gibi sardık. Takırdamıyor, kalıp gibi oldu. Kırılmayacak. Bundan iyi olmaz. Olur da biraz zor. Bu yeterli. Gördüğünüz şekilde artık tangırdama da yapmaz kolay kolay. Arabaya koyup her yere götürebilirsiniz. Evet, bu geri kalanları da benzer şekilde yapacağız. Ve bu şekilde bu işimizi halletmiş olacağız. Gösterelim, gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Kalıp gibi. Kıpırdama kıpırdama yok. Evet. Arabaya koyup götürmeye hazırlar bu şekilde. Evet, streçimiz daha bitmedi. Bayağı bir var, yarıdan fazlası duruyor daha. Peki bu ambalajın bize maliyeti ne olmuş olabilir şimdi? Bu dört yirmi beşti. E bunun yarısı da, yarısını da kullanmadık. iki liraya falan. Bence iki liraya da değil, bir buçuk lira civarında bir maliyeti olmuştur bu ambalajımızın. Hepsi o kadar. Evet izleyiciler, aklımıza geldi. İşimiz vardı, böyle bu, bunları tarlaya götürmemiz gerekiyordu. Ve bundan dolayı bir ambalaj yapmak istedik. Aklımıza böyle bir şey geldi. Umarım siz de faydalanırsınız. Evet, böyle bir pratik bilgiyi size aktarmaktan mutluyum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.